Merhaba arkadaşlar, EscryptoMania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine harika bir e, borsanın yine harika bir airdrop'u bizlerle arkadaşlar. Toplamda yine otuz beş dolara yakın kazanç elde edeceğiz arkadaşlar. Daha önceden paylaştığımız Poloniex borsası bu sefer de Velo e, listemesini, listelenmesini kutlamak için elli bin dolar dağıtıyor arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılacak? Mantık yine aynı olacak. Ben yine tarif edeceğim arkadaşlar. Burada on gün boyunca e, yapmak isteyenler spotta tutacak ödüllerini arkadaşlar ve yeni kullanıcı ödülleriyle beraber işte toplam yine otuz beş dolara yakın bir kazanç elde etmiş olacağız. Pardon, burada yirmi beş otuz dolar bir kazanç olabilir bu airdrop'unda da arkadaşlar. E, şöyle videoya başlamadan önce de bir YouTube kanalımıza arkadaşlar abone olup kanalın bildirimlerini açıp yorum ve like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi okuyalım sizlerle beraber ilk önce airdrop'umuzu, daha sonradan nasıl yapılır onu görelim arkadaşlar. E, toplamda ne dedik? elli bin dolar değerinde Velo ödül havuzundan pay, al-, pay alacağız arkadaşlar. Bu airdrop'umuza etkinlik bugün saat on bir U T C saatiyle, yani saat dört on dokuz dakika önce başladı. yirmi altı Kasım iki bin yirmi ikiye kadar arkadaşlar saat on bir, yani gece, e, bizde bir oluyor arkadaşlar. Yani yirmi yedi Kasım'a kadar sürecek arkadaşlar. Biz bu tokenları elimizde tutacağız. Ödül kazanmak için ekstra on dolar sadece tuttuğumuz için arkadaşlar. Ayrıyetten yeni katılan, e, dostlarımız arkadaşlar, promosyon sırasında promosyonun veya mevcut kullanıcının yönlendirme bağlantısı aracılığıyla kaydolan, yani bizlerin referans kul-, e, koduyla kaydolan, referans zorunlu ve seviye iki doğrulamasını tamamlayan, yani, e, K Y C'nizi tamamlayan arkadaşlar. Onu da buradan profilinize gelip başarılı bir şekilde, basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tamamlayan ve spot piyasada en az yüz dolar değerinde Velo ticareti yapan yeni kullanıcılar Velo'da on bin dolarlık ödül havuzunu eşit olarak paylaşabilir. Varsa davetçileriyle birlikte demiş arkadaşlar. Burada referans da kasabilirsiniz. Yani şu demek oluyor arkadaşlar. Şimdi bir önceki airdrop'unda bu adam zaten yeni kullanıcılarına Vinu dağıtıyordu. Şimdi, e, aynı şekilde Velo'da da yeni kullanıcılarına on bin dolardan pay alacak. Yani buradan çok yüksek kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Her hafta bir borsaya bin kişi katılmıyor. Burada max beş yüz kişi katılır. Siz buradan alırsınız yirmi dolar. Bir önceki airdrop'unda zaten yeni katılan kullanıcıları buradaki yüz dolarlık, e, e, değerinde Velo ticareti yaparsa ne yapar? Buradan da alır yirmi dolar. E, aşağıda on dolar tutana zaten on dolar hediye ediyor arkadaşlar. Şimdi birazdan orayı da okuyacağız. otuz dolar kazanç sağlamış olursunuz. Kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bu borsalarda zaten yani Poloniex'e fazla bir katılım olmuyor. O yüzden sizlerle paylaşıyorum ben arkadaşlar. Ve bir haftada iki airdrop yapmaları gerçekten çok güzel bir olay. Şimdi okumaya devam edelim. Ne yaptık? Yeni kullanıcıyız. Referans koduyla kayıt olduk. K Y C'mizi sonuna kadar yaptık. K Y C bir ve K Y C ikiyi gerçekleştirdik. Ve, e, atıyorum yüz yirmi dolar Yolladık arkadaşlar borsamıza. Evet, yüz yirmi dolar yollasak yeter. Geldik Velo U S D T işlem paritesinde, yani burada arkadaşlar. Şöyle Velo aldık yüz yirmi dolarlık. Daha sonradan, e, yüz dolarını sattık. Ne yaptık? yüz, şuradaki görevi tamamlamış olduk arkadaşlar. Elimizde yirmi dolarlık tutuyoruz. Birazdan oraya da geleceğiz. Neden yirmi dolarlık tutuyoruz? Ve bu on bin dolardan artık, e, pay almaya hak kazandık arkadaşlar. Yeni ka-, e, kaydolanlar için söylüyorum. Daha sonradan diyor ki arkadaş, Velo'yu tutun. Velo'da on bin dolar kazanın diyor. on bin dolardan pay kazanın, pardon. E, promosyon sırasında her anlık görüntüde, yani on gün sürecek ya arkadaşlar. En az on dolar değerinde Velo. Burada iki bin Velo demiş ama, e, listelen listelenmez satılmış arkadaşlar. Fiyat etkisi yemiş, düşmüş. Yani biz en az on dolar değerinde Velo tutarsak Poloniex kullanıcıları on dolar değerinde başka bir Velo airdrop'u alacaklar arkadaşlar. Toplam ödül havuzu on bin dolardır. Ödüller ödül havuzu bitene kadar önce daha fazla geçerli bak-, e, Velo bakiyesi olan Velo sahiplerine havadan dağıtılacaktır. Yani ne dedik? Katılım zaten az olduğu için biz de buradan on dolarımızı alabileceğiz arkadaşlar. Yine siz buradaki on doları garantilemek istiyorsanız ne kadar çok fazla Velo tutarsanız o kadar çok buradaki ekstra on doları da, e, kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın cüzdanımızda mesela şu an ben Velo tutuyorum on bir dolarlık. Bir de Vinu tutuyorum yirmi üç dolarlık. Gördüğünüz gibi iki airdrop'a da katılım sağladım. Bu etkinlikler bittiğinden, bittikten sonra bana ekstra buradan on dolar, buradan da on dolar gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. Ne dedik? on gün tutacağız dedik Velo'larımızı. Promosyon üç. Velo ticareti yapın. Velo'da yirmi bin doları bölün demiş. Peki bu ticaret nedir? Ee, oraya bakalım. Promosyon sırasında kümülatif spot işlem hacmi minimum gereksinimi karşılayan tüm Velo yatırımcıları işlem hacmi sıralamalarına göre yirmi bin dolar değerinde Velo ödülünü kazanmaya hak kazanacak diyor arkadaşlar. Bunu herhalde bizim takipçilerimiz arasında bu sıralamaya <laughs> girebilecek birileri var mı bilmiyorum ama yaparsa atıyorum en yüksek işlem hacmine sahip kullanıcılara ödül vereceklermiş. Misal üç yüz bin dolarlık bir işlem hacmi yaparsan işte buradan beş yüz dolar alırsın demiş. Bu şekilde biz bir alttakine bakacağız. Şimdi bir alttakini onu anlatacağım. Velo'da on bin doları pa-, e, paylaşmak için daha fazla ticaret yapın. Yazım hataları yapmışlar. Promosyon süresince tek bir günde Velo spot işlem hacmi yüz dolara ulaşan kullanıcılar geçerli bir işlem günü olduğu kabul edecektir. on bin dolarlık airdrop geçerli işlem günleri sayısına göre tüm kalifiye kullanıcılar tarafından paylaşılacaktır. Ne kadar geçerli işlem gününe sahip olurlarsa o kadar fazla ödüllendirirler. Şimdi buradaki olay nedir onu anlatayım. Bu arada on bir ila on dört gün arasında her gün yüz dolarlık işlem hacmi yapanlara yirmi dolar vereceklerini de söylüyorlar. Harika bir kazanç. Yani burada diyor ki sen Velo U S D T işlem paritesinde, yani şu işlem paritesinde diyor. Geldin işte üç, üç ile altı gün arasında her gün yüz dolarlık hacim yaptın, beş dolar kazanabilirsin diyor.
Eğer diyor yedi ile on gün arasında her gün yüz dolarlık al sat hacim yaparsan diyor on dolar kazanırsın diyor. Ama diyor on bir ile on dört gün arası her gün yüz dolarlık işlem hacmi yaparsan ben sana diyor yirmi dolar vereceğim diyor arkadaşlar. Burada da böyle bir kazanç var. Tabii biz nereleri kesinlik olarak önemli, e, önem veriyoruz arkadaşlar. Bir, yeni kullanıcılar, yeni kayıt olan dostlarımız için buradan en az işte yüz dolarlık bir Velo ticareti yapan, e, arkadaşlarımız buradan ödül alacak. Yaklaşık yirmi dolar alırlar diye düşünüyorum arkadaşlar. iki, on dolar değerinde, e, Velo tuttuğumuz için ekstra on dolar kazanmış olacağız arkadaşlar. Şimdi nasıl yapılır onu görelim. Bu arada güzel bir alım satım şeyi var, yani savaşı var. Şurada bir anda iniyor çıkıyor falan. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? İlk önce borsamıza U S D T veya T R X ne yatırmak istiyorsanız bunu yollamamız lazım. Bunun için buradan para yatır butonuna basıyoruz. Herhangi bir borsadan çekim veriyorsunuz. Oralar basit zaten. Yine atıyorum hangi borsayı çık-, e, kullanıyorsunuz? Para çek diyorsunuz. E, para ne çekmek istediğinizi soruyor. Atıyorum U S D T çekmek istiyorsunuz. Ben şimdi onu göstereceğim. U S D T'nin üstüne çık-, e, tıklıyorsunuz. T R C yirmi A'nı seçiyorsunuz ve sizden bir adres istiyor. <clears throat> O adresi de Poloniex borsasında para yatır diyoruz. Buraya U S D T yazıyoruz arkadaşlar. Çıktı gördüğünüz gibi. Buradan bakın Tron T R C yirmi öğesini yatırın diyor. Buna tıklıyoruz ve T R C yirmi A üzerinden, e, bu adrese para gönderiyoruz arkadaşlar. Para gönderdiğimizde hesabımıza yansıyor tutarımız. Daha sonradan Poloniex borsasına geliyoruz. E, Velo U S D T paritesini açıyoruz. Ve burada yeni kullanıcı istediniz. Atıyorum yüz yirmi dolarlık, e, Velo alımı yapıyorsunuz. Daha sonradan satış derken yüz dolarlık satıyorsunuz ve yirmi dolarlık Velo'yu elinizde tutuyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> on gün boyunca bekliyoruz. on günden on gün geçtikten sonra arkadaşlar Velo'larımızı satıyoruz ve ekstra on dolarımızı bekliyoruz. on dolarımız geldikten sonra da onu da çekebiliriz dostlar. Airdrop bu kadar <clears throat> basitti. Referans ödülü de var dedik. Ee, onun dışında diğer borsaların <clears throat> sesim şu an gitti. Kazançlı videolarına bakmayı unutmayınız. M E X C borsası on dolar dağıtıyordu, çekilebilir. Buna da katılabilirsiniz veya Poloniex borsasının yine bir önceki airdrop'u olan, e, Vinu airdrop'una da katılım sağlayabilirsiniz bu videomuzu izleyerek ya da ZoomEx borsasının yirmi dolar kazançlı <clears throat> airdrop'una da katılabilirsiniz. E, ayrıyetten zaten herhangi bir sıkıntınız olursa sizleri Telegram kanalımda bekliyor olacağım. Telegram kanalımızda da birçok, e, kazanabileceğiniz güzel faydalı airdroplardan bahsediyoruz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.